Selam dostlar, Luna Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yatay kanalda ilerleyen Luna Classic on bin, on milyon bandına kadar hacmin çekildiğini görüyoruz. Ee, genel olarak Bitcoin fiyatlarıyla birlikte piyasanın hareketlendiği son zamanlarda dönemin içerisinden geçiyoruz arkadaşlar. Ufaktan bir pozitiflik söz konusu durumda kripto piyasasında. Hemen şöyle yeni bir güncelleme söz konusu, bildiğiniz üzere kırk iki milyonlara kadar, kırk iki milyarlara kadar Luna Classic yakımlarının çıktığını biliyoruz. Ee, buna yönelik hata olduğunu, e, birkaç sorun olduğunu bildirilen olaylar paylaşılmıştı. E, bunun otuz beş milyarlara kadar tekrardan güncellendiğini görüyoruz. Ve yatay kanalda ufak ufak yakımlarla birlikte desteklendiğini de görüyoruz. Gördüğünüz gibi yakımların azaldığı bir gün dönemin içerisindeyiz. Ne kadar piyasadaki oynaklıklar olsa da yakım miktarların giderek düştüğünü görüyoruz. Zaten yakılan miktarların yüzde ellisinin tekrar basılarak topluluk havuzuna akı-, aktarılacak Luna Classic'te yakım oranlarının düşmesi bekleniyor ve, e, şöyle be-, bahsedildiği gibi ilerleyen bilgilerde de bahsedeceğim. Yakımın fa-, farklı yerlerden, e, güzel bir şekilde yapılacağı beklentisi var diyebiliriz. Hemen Terra Vita'nın yaptığı açıklamaya bakalım. Terraform Labs'in üç noktalarına destek sağlama sözümüzü yerine getirdik ve topluluğu ilk sıraya koymaya devam ettik diyerek burada gördüğünüz gibi staking işlemlerinden çıkan işlemleri bizlerle paylaşılmış durumda Terravita ekibi. Ardından, e, asıl mevzuya gelelim. Gördüğünüz gibi gerçek yakma, Luna Classic'teki gerçek yakmanın on-chain yakma vergisiyle değil, yardımcı programlarla geleceğini bahsediliyor arkadaşlar. Bu da ayrı bir gündem. Bu yüzden yardımcı programlar, yani bunlar diyerek oyun projeleri, N F T projeleri ve D E X, e, olaylarının olduğunu söylüyorlar ve üç tanesinin takasla çok şey yapacağı için şu anda çok fazla lunc yakacak olan önemli diyerekten belirtilmiş durumda. Yani gerçek yakımın oyun, N F T ve takas işlemleriyle birlikte gelme, e, beklentisi içerisine girmiş durumda Luna Classic. E, tabii ki toplu yakım projeleri de olduğu söylentisi iki bin yirmi üç yılında var. E, bunlarla birlikte tabii ki iki bin yirmi üç yılına girmemizle birlikte detayları da öğrenme fırsatı yakalayacağız. E, Terra Vita'nın tabii ki yine açıklamaları çok fazla devam ediyor. E, geliştirme yapan, inşa yapan çok fazla grup olduğunu, T C V, T F L ve Terra Rebels tarafından yürütülmediğini, e, kırk milyar dolara çıkardıkları için Terraform Labs'e konuştuğunu, e, bilgi oraya tekrar ulaşmamıza yardımcı olabilir diyerekten belirtilmiş durumda. İnşa çalışmalarına devam ediyorlar ve, e, Terraform Labs ile Terra Rebels arasındaki bir olay vardı bildiğiniz üzere. T F, Terraform Labs'in, e, yakım olaylarının vesaire bunların her şeyini, e, belirli tarihlerde bildiğiniz üzere T F, Jared T F L'nin e, belli tarihlerde söylediğini ancak Terra, e, Terra Rebels ekibinin farklı zamanlarda aktarıldığını söylemişti. E, tabii ki Terra Station, Rebel Station olaylarında e, böyle bir olay ortaya atılmıştı. Ancak burada Terra Vita'nın yaptığı açıklamada Terra Rebels'a herhangi bir talimat vermediğini Terraform Labs'in, e, bu bilgiyi de e, her zaman gerçeği bize ihtiyacının sonunda teslim edeceğiz diyerek belirtilmiş, sözümüzün e, sözümüz önce toplumdur diyerek de belirtiyor. Burada Terra Vita ekibi son zamanlarda fazlasıyla aktif bir şekilde rol oynuyor diyebiliriz. E, bunların yanında da tabii ki arkadaşlar gerçekler olarak e, kripto piyasası yönüne e, bir bakacak olursak da Alameda'nın U S D'yi kaldırdığını, federal savcıların şimdi onlara karşı piyasayı manipüle etmekten dava açtığını, Fatman bu grup tarafından Luna hakkında yanlış bilgi yayarak izlerinin örtmesi için tutulduğunu yönelik e, bir bilgi paylaşılıyor arkadaşlar. LUNC D A O tarafından, bu da bizler için önemli. Herkes gerçeği öğrendiğinde tahmin edeyim kaç kişi Luna Classic Luna alacak diyerekten de ortaya fikrini koymuş durumda. Ve açıklamalarına devam ediyor. Gerçeğin ortaya çıkması Luna Classic için harikadır diyerek Luna'nın artacağını, Luna'nın ilginin yükseleceğini bizlere belirtiyor. Ve e, Sarah Fisher'ın da önemli açıklamaları var. Gördüğünüz gibi burada The Block e, bir yılı aşkın süredir S B F'nin Alameda C E O L L C'lerine aktarılan parayı gizlice finans ettiğini e, iddia ediyor arkadaşlar. Bu da çok önemli bir iddia. Bildiğiniz üzere S B F'nin üzerine zaten çok fazla suçlama varken bu iddia ile birlikte daha da yoğun bir e, baskı altına alındı diyebiliriz. Toplam üç kredi verildiğini, on iki milyon dolar, on beş milyon dolar gibi e, The Block'a gittiğini söylüyorlar. E, C E O'nun da Bahama, Bahamalarda emlak satın almak için on altı milyon dolar aldığını iddia ediyorlar. Zaten Bahamalarla iddia, e, Bahamaların e, gayrimenkul aldığına yönelik de zaten ta çöküşü, tam çöküş iddialarını orada da görmüştük bu Bahamalarla alakalı, S B F ile alakalı. Bunlar da bizler için önemli bilgiler arkadaşlar. Yine gelişme ve haberler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.